S**eyim o zaman kanka.
Kardeşim küfür yok dedik ya.
Oğlum adam
Ma- hayal ettirdi bana Mert. O yüzden küfür yok diyorum.
Kaan s**eyim derse küfür etmiş sayılmıyor, boş ver. Yok ya çünkü.
Sen böyle bir gameplay'e daha önce, sen böyle bir şeye daha önce şahitlik ettin mi kanka? Böyle bir gameplay gördün mü daha önce bu arada?
Helal, çok iyi kardeşim.
Helal, iyi.
Kanka bana öyle bana öyle bana öyle yaklaşma. Allah'ı peygamberi olan şuraya bakar. Allah'ı peygamberi olan şuraya bakar. Raven adamın Allah'ı peygamberi varmış. Thanks bro.
Daha iyi oynasaydık ölecekti zaten ama. Bizim adam ölebilir galiba orada ya. Oğlum bu adam nasıl buradan çıkıyor yine? Kafayı yiyorum ya. Lan bırakın lan beni. Hop. Lan bırakın lan beni artık. Bırakın lan.
LoL'ün ya LoL'ü geliştirmek istemiyor ki canım. Öldün mü? Ay.
Bu hareketi sadece sana yapacağım.
Yani çok kanka. Çok iyisin. Hiç Allah kahretsin çok.
Tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu bize dive atar mı ya? Atmaz değil mi? Outplay oldun kanka ya. Outplay ettim seni.
Hassiktir, oyun bitti lan.
Word.
Ya ama yani ben ama bak tilt olacağım yani, niye benim jungle'ım bot lane'de ya?
Şimdi burada altı oluyorum, bir anda zınk zınk yapabiliriz bak.
Bende bir şey yok ama benim bu numaram kalmadı ha. Şu ağzımdaki sigarayı da keşke birisi yaksa gelip. Ne zaman alt oluyorsun?
Oldum. <laughs> Oldum abi.
Ölmem kardeş. Ölmem oğlum Lee'sini, ölmem.
Oğlum gank adamı keserdin de bence.
Amık Lee'sini. Sen beni ne sanıyorsun la?
Beraber laning yapıyorlar ya.
Of of of.
Karşı jungle bende. Bayağı nice try'dı. Canım sağ olsun. <laughs> Bayağı fena nice try'dı. Hecarim intliyor bayağı hala. Hadi!
İşte yürüyorum.
Ben öldüm.
Harbi mi?
Yo.
Buradan gelsene. Ay! Oğlum sen öğrendin mi Viego'yu?
Ulan sanki Sanki sanarsın yıllardır Viego oynuyoruz ya.
Fight atalım sonrasında. Tutturursa tabii bizim çocuk bir şeylere. Beni tükürsene kanka şuraya Sylas. Aman Sylas diyorum. Dalacağım ya ben bu arada. Kaçarı yok çünkü.
Kim burada? Eko neredeydi? Tahta, okey.
Oğlum ultisi yok muydu bunun? Ölmüş olabilirim burada.
Helal.
Güzel savaşın üstünde baron gelirse direkt oyunu... Tatmaya değer mi ya buna? Herhalde değer ya. Bilgisayar kastı biliyor musunuz arkadaşlar?
Kankam ne yapıyorsun? Sen? Ne oldu? Güzel exhaust. Bazen yemek gerekir ama. Kanka.
Yo yo yo.
Bak.
Yo yo kanka biliyorum. Ben bir gerizekalıyım.
Hayır hayır asla.
Ha kanka Orada yaptığım şeyin açıklamasını ben de bilmiyorum.
asla, asla.
A, lan Allah çarpsın yanlışlıkla attım ya. Bari bunu alalım ya. Hacı yeminle bilerek basmadım ya. Ama tamam bilerek bastım ya. <laughs> Yani, bilerek bastım.
Ya koyayım. Aaaa!
Ne oldu?
Bak şuna.
Yine mi yedik? Yine gank yedik galiba abi.
Basamaz basamaz. Bak şuna Hecarim'e.
Vay mallar sizi üç ve iki.
Oğlum bunlar ne biçim adamlar lan?
Gel gel tipiye bak şimdi, tipiye bak şimdi.
Benim skill'lerim yok.
Attım.
Aa, aa, bozdu. Aa, aa, buna buna buna.
Ay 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 ay.
Yatın oğlum aşağı. Yat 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 yat.
Sevdik Tümay'ı.
Evet evet.
Sen sırra kadem bastın. Ne oldu kanka sana?
Sataş oynuyordu eskiden.
Bak böyle şeyler yapma, üzüyorsun beni.
Ne o?
Bana eskiden Zix derlerdi oğlum bak Ziki Sanıl de, boşuna demiyorlar bana. Ziki Sanıl.
İş. İş.
Bomba derlerdi bana. Bomba bomba nokta com.
Ne kadar uyuzuz lan.
Oha bu ne?
Has siktir ya.
Not gonna get me. <laughs> Nice try though.
I just can't play this elo sucks. <laughs> Adam delirdi artık.
Tık atlayacağı yere. Okey, exhaust dedik. Hadi bakalım. Halay Gaming. Ah, olmadı. Olmadı chat. Lan ne oluyor? Ne? <laughs> No!
Vurduk birinin kafasına, o da burada.
Lol. Biz canavarı kesiyoruz. Van Gölü canavarı.
Ziggs ulti yok.
Geliyorum sana.
Allah! Ee, Yaslanmış.
Dayan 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 dayan. Dayandı.
Yaslanmış.
Atmayayım dedim, hani flash'ını aldık zaten, kazandık orayı. Ha şimdi attık, bok oldu her şey. Ama bizim şey geliyor. Bizim çocuk smurfler buraya herhalde. Smite. Abur aha. Aha.
Öldür bu sana.
Aa ölmeyeyim ölmeyeyim.
Gel gel gel.
Hadi oğlum Fiora bildiğin çar. <laughs> Vur. Hadi oğlum Çar oynarsın.
bildiğin çar geldi.
Helal. Ah be ölmedi a**ayım. Öldü öldü zehirden öldü. Ona da.
Bir tane daha. Helal. Fiora bildiğim çar gelince. Ay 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 Kenan'ım.
At.
Hayat. E?
Tamam tamam.
Ya buna. Abi buradan ben buna. O Vayne'i tuttun lan. Nasıl tuttun lan Vayne'i? Of falan zannettim.
Base atıp teleport atacağım.
Geldik buraya.
Kanka böyle bir teleport yok bu arada. Bak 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 bak, teleporta bak sadece kanka.
Tamam at at, neredesin? Abi flank teleportu mu atılır Soraka'yla? Ölcan dikkat et. Geldik, followluyoruz seni.
<laughs> Harbiden flank T P'si aldı.
Kanka Word bu arada.
<gasps> Maymun gibi ses çıkardı bir de ya. <laughs> Abi ne zaman bir hamle yapsam karşıma insan evladı çıkıyor bir tane. Çok sıkıntı oluyor.
Öldü mü? Öldü. Eee, tamam tamam şaka yaptım. Hayır. Hayır.
Ceso bir şey diyeyim mi? Flash yok o Ziggs'in. Ben onu kesmeyi deneyebilirim. Burada içinde kal, içinde kal, içinde kal. W at. W, W.
Atamadım.
Ya Ceso. <laughs> Ya Ceso, you had one job ya.
Atamadım.
Ya nasıl atamıyorsun ya? Ya bir de olmadan önce de söylüyorum bak hazır ol atacaksın at diyorum atamadım diyor ya. <laughs>
Anım ananı s**erim bak. Lan Furkan aptalı madem biliyorsun ne yapayım? Bak amına koyacağım, telefonu fırlatacağım. Ulan neyi söyledin? Aya otuz bir çekerken kapa kapa diyorsun ya. Abi sen hiç otuz bir çekmiyor musun? O kadar delirdin, aya otuz bir çekiyor diye insan değil mi o? Ulan geri zekalı. O zaman ben de çıkartayım Kalaşnikov gibi y***mı çekeyim otuz bir yayında. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?